Fırat Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılı mezuniyet töreni yapıldı. Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen törene Rektör Profesör Doktor Kudbettin Demirdağ, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ahmet Kazes, Fırat Üniversitesi Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Sait Berilgen, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Yalnız, öğretim üyeleri, mezun öğrenciler ve aileleri katıldı. Mezun öğrenciler adına bir konuşma yapan Sağlık Bilimleri Fakültesi Hemşirelik Bölümü birincisi Nermin Kılıç, dünyada kutsal sayılan bir mesleği yapmanın gururunu yaşadıklarını belirterek kendilerine emeği geçen hocalarına ve ailelerine arkadaşları adına teşekkür ettiğini söyledi.
Eğitimini bugün burada tamamlamış bulunuyoruz. Bugün içimiz hem bir buruk hem de mutluluk duygusu kaplıyor. Çünkü hayatımızda bir dönem biterken yepyeni bir döneme de merhaba diyoruz. Üniversite sınavını kazanıp Fırat Üniversitesi'ne geldiğimiz andan itibaren bazen çok üzücü, bazen de çok duygulu anılarımızla birlikte dört yılımızı tamamladık ve bugün de genç hemşireler ve ebeler olmak üzere bu üniversiteden mezun oluyoruz.
Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mehmet Yalnız ise iki bin yılında kurulan fakültelerinden bugüne kadar toplam iki bin iki yüz altmış altı mezun verdiklerini belirterek Sağlık Bilimleri Fakültesinden bu yıl yetmiş beş ebelik bölümü ve yüz otuz dokuz hemşirelik bölümü olmak üzere toplam iki yüz on dört öğrenciyi mezun ederek sağlık sektörüne kazandırdıklarını ifade etti.
Fakültede aldığınız bilimsel eğitimin yanında sizlere öğretim elemanlarımızın verdiği bu bilimselliğin yanında insan ilişkilerinde var olmasını istediğimiz sevgi, saygı, hoşgörü ve sabır gibi değerlerin meslek hayatınıza ışık tutmasını diliyorum.
Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Kudbettin Demirdağ ise mezun öğrencilere seslenerek mesleki bilginin yanında ihtiyaçları olan en önemli şeyin insan ilişkilerinde vazgeçilmez olan sevgi, saygı, hoşgörü ve sabır olduğunu hatırlattı.
Mesleki bilginin yanında ihtiyacınız olan en önemli şey insan ilişkilerinde vazgeçilmez olan sevgi, saygı, hoşgörü, sabır ve bunlar için gerekli olan fedakarlıktır. Bunu yapmak için ihtiyacınız olan en önemli kaynağınız insan sevgisidir. İnsanı sevmeden bu sevgili mesleği yapmanız mümkün değildir.
Rektör Demirdağ ayrıca öğrencilere şiddetten uzak hayat boyu başarılar da diledi.
Çok değerli veliler, dört yıl önce üniversitemize teslim ettiğiniz çocuklarınızı yüksek, yüksek tahsil hayatını başarılı bir şekilde sürdürerek bugünlere gelmesine vesile oldunuz. Bu fedakarlıklardan dolayı sizleri kutluyorum ve en büyük kutlamayı ve en büyük fedakarlığı yaptığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Çok değerli öğretim üyeleri ve idari personelimiz, gelen öğrencilerimizin aile sıcaklığı içinde ailelerin yokluğunu hissettirmeden hem eğitimlerine hem aile sıcaklığını yaşatarak eğitimlerini tamamlamasına vesile olduğunuzdan dolayı ben sizlere teşekkür ediyorum. Mezun olan arkadaşlarımızın en güzel tarafı da birçok alanda mezun olanlar bundan sonra mezun olduktan sonra hayat yeni başlıyor. Gerçekten şimdiki mezunlarımız açısından da hayat yeniden başlıyor ama çok avantajlı bir şekilde başlıyor.
Konuşmaların ardından dereceye giren mezun öğrencilere Rektör Demirdağ ve davetliler tarafından mezuniyet belgeleri ve ödülleri verildi.